Herkese merhaba. Karaman'daki en önemli yapılardan bir tanesi içerisindeyiz şu anda. Burası Atlas Han. Atlas Han özelliği aslında birden fazla özelliği var. Yani dikkatleri çeken birden fazla niteliğe sahip. Bunlardan en önemlisi belki de Karaman bölgesinde ayakta kalan son iki handan bir tanesi. Bir tanesi İhsaniye köyünde Gelendi Hanı var. Bu da Atlas Han, Ayrancı bölgesinde. Diğer bir özelliği ise bu hanın bu bölgede Türkler tarafından inşa edilmiş ilk han olduğu düşünülüyor. Yani yaklaşık 800 yıl evvel Toroslardan ovaya inen insanlar bu hanı yapmışlar. Ve burada yerleşmişler. Burada iskan başlamış. Fakat maalesef şu an çok kötü durumda. Gördüğünüz gibi yıkılmış durumda. Bu arada bu hanı yaparken kullanılan taşlar taşınmış taşlar. Yani daha önce bu bölgede yaşamış efendim Roma ve Bizans yapılarının kalıntılarından inşa etmişler. İnşa edilmiş demişken bu hanın inşa edilmesiyle ilgili de ilginç bir hikaye var. Efendim hepinizin malumu sakla samanı gelir zamanı diye bir atasözümüz var bizim. Herkes bilir bunu Anadolu'da. Bu atasözünün, bu deyimin ortaya çıkmasına vesile olan hadise bu hanla ilgili. Evvel zaman olur ki bu bölgede bolluk, bereketlik içerisinde bir dönem yaşanır. Ve bu dönemde insanlar biraz har vurup harman savurmaya başlar. O dönemde bir tane kadın samanları saklar. Hani önünü kış tut, bırak sen yaz gelsin derler ya. O minvalde ihtiyatlı davranır, samanları saklar. Kış gelip kar boran bastırınca efendim ahali ekmeğe muhtaç olur, hayvanlarına bile verecek samanları olmaz. O dönemlerde samanlarını yazdan saklayan kadın samanları insanlara satar ve ciddi bir gelir elde eder. O samanların geliriyle de hanı yaptırır. Rivayet böyle anlatılır. Bu herkesce malum efendim atasözünün doğuş yeri de bu han. Şimdi bir konunun da altını çizmekte fayda var. Bu denli önemli bir han olmasına rağmen maalesef yolu yok. Yani tarlalardan arabamızı sürerek güç şartlarda buraya gelmek zorunda kaldık. Yani el insaf diyorum. Buraya bir yol acilen yapılması lazım. Daha evvel bazı yöneticilerin buranın restorasyonu ile ilgili, turizme kazandırılması ile ilgili papirüsler dolusu beyanatlarını hatırlıyorum. Ama maalesef geldik gördük ki hiçbir şey değişmemiş burada.
Şu anda bırakın turizmi, tarihi, kültürü, burası bir ağıl olarak kullanılıyor. Arkadaşım yerleri göstersin. Koyunlar için bir ağıl. Yani kapı bile yaptırmış vatandaş köylü buraya. Ağıl olarak kullanıyor burayı şu anda. Diğer bir mesele, Ayrancı Kaymakamı'na sesleniyorum. Buradan Ayrancı Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Ayrancı tren istasyonunda bir tabela var. Diyor ki okla gösterilmiş Atlas Han 3 kilometre diyor. Biz de ona yanıldık aslında. Ana yoldan gidebilirdik ama ona yanıldık. 3 kilometre ise buradan gidelim dedik buraya kadar gelmişken. Fakat 3 değil 12 kilometre olduğunu ve yolun bir noktadan sonra bittiğini fark ettik. Yani tam anlamıyla bir fiyasko. Çok değerli bir bölgedeyiz, bir handayız. Bölgemiz için kıymetli bir mekandayız. İnşallah sesimiz duyulur da buralara bir el atılır.